Herkese merhaba. Yine çok işinize yarayacak bir bilgiyle karşınızdayım. Bugün sizlere Samsung telefonların hemen hemen her modelinde hard reset nasıl atılır bunu göstereceğim. Bu telefonda telefon kilidini unuttuğumuzu varsayarak bu işlemi yapacağız. Siz de telefon kilidini unuttuysanız ve telefona hard reset atmanız gerekiyorsa bu işlemi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Öncelikle telefonumuzun bilgisayara bağlı olması gerekiyor. İşlemi bilgisayardan yapmayacağız ama bu işlem bu şekilde oluyor ve bir ucu Type-C, diğer ucu U S B kablosunu bilgisayara taktım ve diğer ucunu, Type-C ucunu telefona takıyorum. Ve telefonun sesi kapatma tuşuna ve telefonu kapatma tuşuna aynı anda basıyorum. Bir on saniye kadar bekliyoruz. İşlem bittikten sonra bir üç saniye daha bekliyoruz. Gördüğünüz gibi telefon kapalı. Şimdi sesi açma tuşuna ve telefonu açma tuşuna tekrar basılı tutuyorum. Aynı anda ikisine basıyorum bu arada. Samsung logosu çıktı, bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi hard reset ekranı geldi. Bu bölümdeyken dördüncü sıradaki Wipe Data Factory Reset var. Buna gireceğiz. Buna basıyorum. Bu arada onaylamak için telefon açma kapama tuşuna, aşağı yukarı hareketi de ses açma kapama tuşuyla yapıyoruz. Buna basıyorum. Daha sonra aşağı indirip Factory Reset var. Buna tıklıyorum. Buna tıkladığım an işlemi yapmaya başlıyor. Ben şimdi bu telefonda bu işlemi yapmayacağım. Daha sonra telefon yine aynı ekrana gelecek. Aynı ekrandayken de yapmanız gereken bu sefer en üstteki Reboot System Now yazıyor. Buna gelip yine telefonu açma kapama tuşuna basıp onaylayacağız. Basıyorum ve bekliyoruz. Yaklaşık bir beş dakika içinde Factory Reset atıyor ve daha sonra telefon açılıyor. Açıldığında fabrika ayarlarına dönmüş gibi, telefonu ilk defa açmışsınız gibi oluyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videomuz hakkında ve diğer bütün videomuz hakkında merak ettiğiniz her şeyi yorumlara yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlıca cevap veriyor olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.